Selam arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Evet ve beklenen oldu. Sezon dört nihayet geldi. Gecikmeli olsa da geldi. İndirmek isteyen arkadaşlar için PlayStation dört otuz üç gigabayt, P C kırk beş gigabayt, Xbox seksen dört gigabayt ve oyunu ücretsiz oynayan arkadaşlar için de otuz dokuz gigabayt. Arkadaşlar her şeyi tek tek inceleyeceğiz. Canlı etkinlikler, map, yeni silahlar. Ama onlara geçmeden önce hemen bir Battle Pass'a bakalım neler gelmiş. Biraz Battle Pass'ı değerlendirelim. Shop'a giriyoruz. Evet, bin üç yüz C P Code Points'um var. Hemen Bat-, Battle Pass'ı canlı canlı alıyoruz. Evet, efsane geri döndü. Captain Price. Efsane. Nike yok ayağında tabi. Yeni bir operatör. Bu ne? Araba mı? Bakalım. <laughs> Ben de araba zannettim. Kornaymış ya. Bakalım. Bu kornayı çalıp beni birisi yazarsa PlayStation'ı kapatacağım tabi. Bakalım. Evet, yine çok sticker var. Bıçak. Güzel görünüyor. Yeni skin araba. Güzel. Uf adamım, sakala bak. Bu sakalı tıraş etmek için jiletle anlaşmak lazım. C P, C P. Evet, level on beşte ilk silahımız Fennec. Küçük M P. Merak ediyorum nasıl. Biraz sonra videoda göstereceğim. C P. Uf, bu ne? L M G. Güzel. Benim hoşuma gitti. Tabi renkli, renkler ve zevkler tartışılır. Yorumları size bırakıyorum arkadaşlar. Damaskus'un benzeri. Damaskus'un kopyası diyelim.
Finish'a. Evet, çabukla alıyor. <laughs> Bu ne? Tamam. Ben bu silahı çıkaramadım. Yorum kısmına yazar mısınız hangi silah olduğu? M on üçe benziyor. Yoksa Scar mı? C P. Maske. Araba, yeni skin. Shotgun. Sarı. Pek benim tarzım değil. Operator. Ve arkadaşlar level otuz birde ikinci silahımız C R elli altı M X. Eski oyunlarda Galil. Yani diğer Call of Duty, Call of Duty oyunlarında Galil M X. Bunu da merak ediyorum. Birazdan videoda göstereceğim oynanışı. Merak ettim. Bu mu iyi, diğeri mi iyi? M P mi? Bu mu? Hmm, minimap saat olarak. Güzel. Bakalım. Kar. İdare eder. Tabanca. Uf, bak bu güzel. Çok güzel bir skin. Kartal üstünde. Operator. Uf, bak bu güzel. Uzi. Bu çok hoşuma gitti. Skin olarak çok güzel. Ucu da baya büyük. Bu güzel. Hoşuma gitti. Çok güzel bir skin. Uzi. L M G. Geç. Operator. Blueprint. Silah. Hangi silah? M on üç arkadaşlar. M on üç severek oynuyorum. Güzel. Sade yapmışlar. Çok fantazi değil. Sade, güzel. Hoşuma gitti. M on üç. Oo, güzel görünüyor. Eh yani idare eder.
D M R, Operator, saat, P P doksan, L M G. Oyunda bayağı L M G var, shotgun var. Helikopter. Bak bu skin de güzel. Hoşuma gitti. Operator. Uf, bu da güzel. S K S'e benziyor. H D R mi S K S mi? H D R. Evet, H D R. Yanılıyorsam arkadaşlar yorumlara yazın. Ama H D R'e benziyor. Evet evet H D R. Evet, yeni silahın blueprint'i Fennec. Çok güzel durmuyor. Ve gri beyaz karışımı. Shotgun. Bu da güzel. Gri kırmızı karışımı. <laughs> Tamam dostum. Hmm, Rolex. Arkadaşlar bayağı L M G koymuşlar. Üçüncü L M G oldu. Yani bunda ne değişiklik görüyorum? Sadece şarjörü kırmızı. Başka bir değişiklik göremiyorum. Yani şu ana kadar Battle Pass çok güzel görünmüyor yani. Ve efsane level yüzde Captain Price. Siyah. Level yüz arkadaşlar. İkinci silahın blueprint'i. M X. Uf, bak bu güzel. Bu blueprint güzel. Diğer silahın yeni diğer yeni silahın blueprint'inden daha güzel. Siyah ve altın renk karışımı. Çok güzel. Level yüz. Kasmaya başlayalım. Yeşil araba.
Ve Captain Price. Battle Pass içerikleri böyle. Yani Battle Pass sezon üçe göre sanki daha soğuk duruyor. Sezon üçün blueprintları sanki daha güzeldi. Tabii benim görüşüm. Evet, şimdi arkadaşlar iki yeni silahın e, denemeye gidiyoruz. Gameplay'den. Bakalım nasıl oynanıyor, nasıllar. Yeni silah şu anda elimde. C R elli altı M X. Eski oyunlarda ismi Galil. Bakalım nasıl bir şey. Bu da yeni harita. Haritayı Warzone'dan tanıyoruz. Scrapyard. Tabi haritayı gösterdiğim için oynamıyorum. Uf. Uf, silah acayip ya. Grau ve M dört rakip geliyor. Arkadaşlar bu silah dikkat, bu silahı unutmayın. Çok güzel ateş ediyor. Uf. Orta mesafe ve uzun mesafe için güzel bir silah. İkinci silaha geçelim. Bu da yeni ikinci silah M P olarak. Fennec. Eski Call of Duty'lerde ismi Vector. Bakalım nasıl oynanıyor. Uf, çok hızlı. Time to kill süper. Bu silah var ya, herkesin elinde olacak. Yakın mesafe hele hele. Warzone multiplayer yakın mesafe. Uf, acayip hızlı. Evet arkadaşlar. M P beş, M P yedi alternatif silah geldi. İkinci silahı çok beğendim. Fennec. Favorim bu. Bu silahla acayip şeyler olacak. Bekleyip göreceğiz. Arkadaşlar silahları gördünüz. Silahların detaylarına şimdilik girmeyeceğim. Sonradan daha güzel videolar çekeceğim. Silahları detaylı detaylı her şeyini tek tek anlatacağım. Size ufak bir görünüşlerine bakalım. Bu M X kırk beş şarjörlü ve on şarjör M dört gibi. Bu da iki, ikinci silahımız Fennec. Küçük. Beğendim. Kısa mesafe çok hızlı ateş ediyor. kırk şarjör ve on iki şarjör. Bunları da sonradan daha detaylı gameplay'lere falan yapacağım.
Bu da oyundaki ikinci map, yeni çıkan map Trench. Eski Call of Duty'lerden alınmış. Görünüş çok güzel. Süper. Şık şık diyorum. Çok canlı, çok güzel. Bu, bu map'te çok canlar yakılacak. Arkadaşlar, yeni map ve yeni silah hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorum kısmına yazın lütfen. Evet, şimdi gelelim Warzone'daki değişikliklere. Var mı değişiklik? Var mı? Var var. Geçelim mi? Geçelim hadi. Warzone'da değişiklik olan moduslar aynı. bir, iki, üç ve dörtlü modus. Hep, hepsi aynı, değişen bir şey yok. Üstüne eklenen Team Rumble. Team Rumble elli versus elli. Bu çok güzel bir modus arkadaşlar. Hele hele silahlarını yükseltmek için, silahlarını level yapmak için çok güzel bir modus. Ve arkadaşlar bence sezon dörtün yani oyunun en güzel değişikliği bu etkinlikler. Videonun başında da dediğim gibi üç tane yeni etkinlik çıktı. Bu etkinlik, etkinliklerin ilki, birincisi Jailbreak. Yani elenen, ölen arkadaşlar oyuna geri dönebilir. Tabi timinden, yani arkadaşların birisi en az yaşamış olacak. Ve ikinci etkinlik de arkadaşlar Fire Sale. altmış saniye içinde her şey yüzde seksen indirimli ve ölen arkadaşınızı da bedava getirebiliyorsunuz. Yani bu etkinlik çıkınca shopların önü, shopların yakınları hep dolu olacak. Üçüncü etkinliğimiz de Supply Shoppers. Bu etkinlikte çok güçlü, büyük bir helikopter gelecek. Bu bildiğimiz normal helikopter değil arkadaşlar. Canı çok olan bir helikopter. Bunu yani bir iki roketle almamız imkansız. Ama bu helikopteri düştür-, düşürdüğümüzde acayip güzel droplar veriyor. üç tane drone, U V C, radar yani. Bir tane zırh kutusu, bir tane mermi kutusu, e, ve silah ve çok çok para verecek arkadaşlar. Bu da enteresan bir etkinlik. Başka da çok büyük bir değişiklik yok. Harita aynı. Ee, yeni silahlar bu aslında kutulardan çıkıyor. Onları alabilirsiniz. Ve box'lar giderildi. Bir ufak birkaç box vardı, onlar giderildi. Silahlarda herhangi bir değişiklik yok. Yani silahlara nerf gelme, gelmedi. Eğer geldiyse de bunu gizli yapmış olabilirler. Haberimiz yok. Ama benim bildiğim silahlara nerf gelmedi. Sezon dört ve Battle Pass hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorum kısmına yazın lütfen.
Yorum kısmına yazarken de abone olmayı ve like atmayı unutmuyoruz arkadaşlar.
Verdansk war Ground Zero im Kalten Krieg. Eine Stadt voller Tunnel, Gulags, Bunker und Massenvernichtungswaffen. Das ist Viktor Zakhaev. Sein Vater war Held der Sowjets, der sich einen Weltkrieg wünschte, den er nie bekam. Also wollte Viktor diesen Wunsch mit einem Partner erfüllen. Al-Assad hatte noch eine Rechnung mit den Supermächten offen. Er wurde befreit, bewaffnet und ist unberechenbar. Koalition und Treuebund unterzeichneten Verträge und schickten ihre besten Männer. Doch Zakhaev zog Strippen, säte Misstrauen und spaltete. Wir richteten unsere Waffen gegeneinander, genau wie er es wollte. Informationen deuten auf eine verborgene Welt hin und Pläne zu ihrer Nutzung. Ein echtes Pulverfass. Und Zakhaev hat die Lunte gezündet.
Gehen wir es an, ja?
Bravo sechs. Lichter aus.